Rüyada gümüş görmek ne demektir? Sevgili kardeşlerim, gümüş görmek erkek için asalet, ahlak güzelliği anlamına gelmekte. Kadın içinse sevgili dostlar süs ve bezek anlamında yorumlanmaktadır. <coughs> Rüyada gümüş bir kaptan bir şeyler yemek, içmek, bu da sevgili dostlarım bunların ticaretini yapmak cennete girmeyi gerektiren güzel ameller yaptığınız anlamına gelmektedir. Böyle süngü gibi, mızrak gibi aletlerin gümüş süsleri, bu da düşmanı böyle haset sahibi, hasetçi bir insanı kahretmek anlamında tabir edilmektedir. Kardeşler, gümüş para, yine sikke, gümüş sikke aynı şekilde tabir ediliyor. Zikir ve tesbihe işaret, gebe bir kadın için doğum yapmaya işaret, güzel ve etkili söz söylemeye işarettir. Rüyada kardeşlerim böyle paraya çevrilmiş gümüş görmek güzel bir kadınla beraberliğe işarettir. Rüyada gümüş görmek çok iyi diye ifade edilir. Çok iyidir diye yorumlanır kardeşler. Huzur, mutluluk, böyle güzel haber, efendim hayırlı kısmet anlamında yorumlanmaktadır. Gümüş para güzel söz olarak yorumlanır. Hasta birisi mesela rüyasında gümüş görse derler ki bu kısa bir hastalığa işarettir. Kısa süre sonra da iyiliği, hastalığı iyiliğe dönüşecektir, şifa bulacaktır diye yorumlanmaktadır kardeşlerim. Gümüş gören kişi eğer bekarsa evleneceğine işarettir. Evli ise çocuğu olacak anlamında yorumlanmaktadır. Bu rüya çok güzel kabul edilir. Çok iyi bir rüya olarak kabul edilir. Huzur ve mutluluk demektir. Efendim müjde demektir. Sevinç demektir. Hayırlı bir kısmet olarak kardeşlerim yorumlanmaktadır. Rüyada gümüş görmek fevkalade derler. Çok iyi yani. Huzur, mutluluk, iyi haber, efendim müjde, sevinç, hayırlı kısmet anlamında tabir edilir. Kardeşler, gümüş yüzük, gümüş bilezik gibi böyle zinet eşyaları, gümüşten bir yüzük veya bilezik mutlu bir evliliğe işaret. Eğer rüya sahibi zaten evliyse kardeşler bu da o yuvaya mutluluk vesilesi olacak bir çocuğa işarettir.
Hocam diyor ben rüyamda gümüş para gördüm. Gümüş para kardeşlerim tatlı söz olarak ifade edilmektedir. Hasta birisi rüyasında gümüş görse kısa bir süre içinde iyileşeceği anlamına gelmektedir. Sevgili kardeşlerim, gümüş para yanında gebe kadın olan kimse için çocuğa işaret, bazen de zikir ve tesbih gibi anlamlara gelmekte. Bazı kaynaklarda da şey gördüm. Böyle ızdırap veren dövmeye işaret. Yani vücudunda bir dövme var kişinin ama o ona ızdırap veriyor gibi yorum da gördüm. Onu da paylaşmak isterim sizlerle. Gümüş para söze işaret eder. Eğer gümüş böyle safi ve temiz olursa o paralar ilim ve güzel söz anlamında veya bir ihtiyacı gidermek anlamında kardeşlerim. Bazı kaynaklarda namaza tabir edildiği de vardır kardeşlerim, mevcuttur. Gümüş paraların sayısı iyi amellerin sayısı ile orantılıdır diye kaynaklarda yine bu da geçmekte sevgili kardeşlerim. Gümüş dünyanın genişliği olarak ifade edilmektedir. Bir kimse gümüş paraların bazısına böyle birbirine bağlı olduğunu görse o paralar o insanın kazanacağı mesleği anlamında yorumlanır. Bir kimse rüyada kendisini bir insandan işte şu kadar gümüş para alacağı olduğunu görse o insan için o kişi üzerinde hak ve sevaba ve yapması lazım olan şahitliğe işaret eder. Kardeşler, gümüş para, yine altın para da aynı şekilde böyle sesleri güzel söze işaret eder. Üzerinde hocam diyor nakış falan olmayan dümdüz böyle gümüş para görüyorum diyor. Bu da kendisine takva olan söze tabir edilir kardeşler. Rüyada birisinden gümüş para aldığını görmek, vermeyi görmekten daha hayırlı. Para vermektense para almak mesela daha hayırlı. Birine gümüş para vermek de hayırlı ama gümüş para almak birisinden çok iyi diye kardeşler tabir edilmekte. Halis ve temiz gümüş rüya sahibinin dininin temizliğine, güzelliğine, herkes için onun iyi muamelesine kardeşlerim işaret etmektedir. Rüyada böyle gümüş paralardan çıkan çın çın ses olur yani. O güzel ve hoş söze işaret eder. Gümüş bir parayı bir altın parçası olarak gördüm hocam diyor. Bu neye işaret eder diyor. Bu Allah muhafaza malınızın elinizden gideceğine işaret eder. Sevgili kardeşler. Hocam diyor ben bir yerde gümüş para bulduğumu görüyorum.
Bir yerde gümüş para bulmak kazanç anlamında, efendime söyleyeyim, fayda ve sevinç anlamında kardeşler tabir edilmektedir. Böyle rüyamda diyor ayarı düşük gümüş görüyorum. Gümüş 925 ayar ya. Biraz sarraflık da var bende yani. <laughs> Gümüş 925 ayar. Mesela düşük ayar bir gümüş ihanete, yalan ve haram mal ile geçim sağlamaya, Allah muhafaza, büyük günahlar işlemeye kardeşlerim yorumlanmaktadır. Bir kimse bir gümüş parasının zayi olduğunu veya çalındığını görse o kimse çocuğu hakkında şikayet eder diye ifade edilir. Veya çocuğu tarafından kötü gördüğü ve hoşlanmadığı bir şey kendisine erişir diye ifade edilir sevgili kardeşlerim. Gümüş paralar altınla karışık bir halde görülse o duanın kabul edilmesine ihtiyaç kardeşler. İhtiyaçların görülmesine işaret eder. Hastalığın şifa bulmasına işaret eder. Gümüş paraları böyle çok karışık gördüm diyen, o da böyle çirkin bir söz duymaya, hayırsız bir yardımcıya, size zarar verecek bir yardımcıya filan kardeşlerim işaret edilmektedir. Yani genel olarak ez cümle toparlayacak olursam bu rüyanın hayra bakan yönleri olduğu gibi hayır olarak yorumlanmayan tarafları da vardır diyebiliriz. Allahu Teala Celle Celaluhu hayırlara vesile eylesin, hayırlara tebdil eylesin diye dua ederiz kardeşlerim. Allahu Teala mübarek etsin inşallah. Sevgili kardeşler, sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız videomuzun yorum kısmına yazın, rüyalarınızın tabirlerini paylaşalım. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.